Hazreti Peygamber'in vefalı eşidir Hatice. 6 çocuğun 2 oğlu ölmüş. Ölünce yıllar sonra Resulullah Efendimiz, yani çocukların hemen hemen tamamı doğuyor. Fatıma dahil. Daha peygamberlik yok. Fatıma annemizin doğumundan 3-4 yıl sonra Hira Nur Dağı'nda nübüvvet geliyor. Peygamberimizin peygamberliğini inkar etmek için amcası Ebu Leheb gibi, As bin Vail gibi edepsiz, yani gayrimüslimler de farklı farklı, bazı gayrimüslimler var, Müslüman olmayan insanlar var. İnanın kardeşlerim, ahlakça Müslümanlardan çok daha ahlaklı insanlarını gördüm ben gayrimüslimlerin. Arkadaşlığıyla, temizliğiyle, doğru sözlülüğüyle, sözünde durmasıyla kaliteli, ahlaklı gayrimüslim gördüm ben. Sizin de bunlarla ilişkili olduğunuz insanlar varsa, mesela ben çok İstanbul ilk geldiğim yıllar Eminönü'ne çok işim düşerdi. Orada ticaret yapan bazı Müslüman kardeşlerimiz, esnaflarımız derdi ki, hocam bu çarşının, Sultanhanı'nın çoğu esnafı Ermeni, Yahudi, Rum, kumaş tüccarları Yahudiydi genelde derlerdi. Adamlar o kadar güvenilir insanlardı ki hocam derlerdi. Yani biz kendi arkadaşlarımıza güvenmediğimiz konularda Yahudilere güvenirdik derlerdi. Bunların çeşit çeşit her insan, Müslümanlıkta da öyle. Yani lanet olsun seni tanıdığıma diyeceğimiz insan da var. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh gibi adını anarken bir Müslüman Hazreti Ebu Bekir'in abdest alsa yeridir, biliyor musunuz? Bakmayın şimdi son zamanlarda küstahlaştı bizim bazı çok din bilginleri. Dini bilenlerin içinde eli değil ayağı öpülecek adamlar da var, yüzüne tükürmeye değmeyecek adamlar da var. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz öyle bir insan ki daha zekat yok ortada. Daha henüz Allah zekat Medine'nin ikinci yılı farz oldu. Gönülden bağış, sadakalar var, infak var. O da gönlüne kalmış. 25 tane köle satın almış Hazreti Ebu Bekir. Mekke döneminde. İnsanları kurtarmış, hayatını kurtarmış. Hürsün demiş. Bilal-i Habeşi'yi satın almış, hür yapmış. Sonra ölene kadar onun elinden bir bardak su içmemiş. Ahlakı görüyor musunuz Hazreti Ebu Bekir'in? Ya Hatice anam, Zeyd bin Harise'ye eğer kötü davransaydı, parayla aldığım kölesin işte, getir şunu, niye geç kaldın, ne uyuşuk adamsın, özür diliyorum, ne kalın kafasın filan dese haşa, Kur'an yok, Sünnet yok dese ne olur? Dinine mi zarar gelir? Hayır. Ahlak başka bir şey. Ahlak başka bir şey. Ahlak zaten Arapça halaka kökünden. Yani yaratılışın gereği demektir ahlak. Kötü bir şey yapıyorsa bir insan o yaratılışını bozmuş, kendi kirlenmiş demektir. Allah kimseyi kötü yaratmadı. Ne Firavun'u kötü yarattı Allah, ne Nemrud'u kötü yarattı Allah, ne Ebu Cehil'i kötü yarattı Allah. İnsan kendini bozdu. Ahlakı, yaratılışın normal şartlarını biz değiştirdik. Eşyaların yerini değiştirdik. Hazreti Hatice annemiz, bakınız o Zeyd'e öyle iyi davranmış ki, sonra onu azat etmiş, serbestsin demiş. Gitmemiş çocuk, nereye gitsin? 600 kilometre. Kaçırılıp köle diye satıldığı Mekke, baba vatanına 600 kilometre Manoğulları yurdundan gelmiş. Zeyd bin Harise. 8 yaşında çocuk nereye gidecek? Hazreti Hatice, oğlum Zeyd bizim kölemiz falan değilsin. Bizim evladımızsın. İstiyorsan da gidersin. Nereye gitsin? Gitse yine biri alacak, pazarda satacak onu. Evde kaldı. Hazreti Muhammed'le evlendi Hatice annemiz daha sonra. Ona dedi ki, sen Muhammed'in ahlakı çok güzeldir. Şu Mekke'de en güvenilir insandır. Ebu Cehiller Muhammedül Emin diyorlardı. Senin peygamberine en güzel ismi en gavur adamlar taktı. Muhammedül Emin. Daha peygamber değilken Muhammed güvenilir diyorlardı. Bir de kendine bak, bir de bana bak. Beni görünce kaç kişi bu Ömer güvenilir insandır arkadaş, hiç korkma. Kaç kişiye dedirttirebildik. Bu peygamberin ümmetiyiz biz. Güvenilir insan olmak. Gece namazın sende kalsın. Onun karşılığını Allah verecek. Bana sokaktaki ahlakın lazım. Güvenilir insan olmak. Bu peygambere ümmet olmamız lazım. Hazreti Zeyd Resulullah'ın yanında büyüdü. Hatice ve Hazreti Muhammed'den ne kadar iyilik görmüş, ne kadar insanlık görmüş ki babası en sonunda onların köylüleri Mekke'de alışverişe gelmiş. 600 kilometre. Mekke büyük pazar. Alışverişe gelmiş. Onlar alışverişe gelenler kardeşlerim tabii Zeyd'i tanımışlar. Aradan 8-10 yıl geçmiş, Zeyd büyümüş. Boy atmış çocuk. Artık 10-15 yaşını geçmiş, 16-17 yaşında. Zeyd'i tanımışlar ama sen kimsin, kimin oğlusun? Çocuk tanıyor tabii. Babam Harise dedi. Ben annemle dedi dayımların köyüne gitmiştim. Oradan kaçırdılar beni. Ben köle değilim. Biz seni tanıyoruz dediler. Emin olmak için sorduk. Sen Harise'nin oğlusun.
Amcan Kays, seni arıyorlar yıllardır. Onlar geri döndüler. Aylar sonra iki adam geldi peygamberimize. Daha Hazreti Muhammed peygamber değil hala. Dediler ki, ey Muhammed, senin baban deden çok asil insanlarmış. Çok şerefli insanlar, cömert insanlarmış. Oğlumuzu kaçırdılar ve piyasada köle diye sattılar. Bizim çocuğumuz köle değil ama sen ona para verdin, sen onu bir bedel karşılığı aldın. Ne istiyorsan iste, biz malımızı, davarımızı sattık geldik. Develerimizi, koyunlarımızı sattık geldik. Ne istiyorsan iste, Zeyd'i bize ver dediler. Hazreti Peygamber, Hatice annemin evi dedi ki, oğlunuzu çağırırım. Zeyd sizi tanırsa ve sizinle gitmek isterse o sizindir. Ama bende kalırsa siz de itiraz etmeyin, olur mu dedi. Hiç kimse babasını görünce efendisinin yanında kalır mı? İnsan babasını seçer. Ne kadar iyi olursa olsun elin yanında kalınır mı? Tamam dedi. Ya sen ne güzel bir insanmışsın. Yani para almadan mı bırakacaksın benim oğlumu? Evet dedi. Zeyd bizim eve öyle hizmet etti. Öyle dediklerimizi yaptı. Bizim evin evladı gibidir. İnsan evladını satar mı? O senin de evladın, bizim de evladımız. Seninle gider, bu onun hakkı. Çağırdılar. Zeyd geldi, koca delikanlı olmuş. Dedi ki Allah'ın Resulü, Zeyd, oğlum, ve ma Muhammedun eba ahadin min ricalikum velakin Resulallah. Bu ayet gelmeden önce bir insan kölesini azat edip evlatlık alınca o onun oğlu sayılıyordu. Evlatlık öz oğul gibiydi İslam'dan önce. İslam bunu kaldırdı. Muhammed sizden hiçbir adamın, hiçbir çocuğun babası değildir, erkek çocuğun. Muhammed ancak Allah'ın Resulüdür ayeti indikten sonra bir daha Peygamberimiz sakın Zeyd Muhammed'in oğlu demeyin dedi. Yoksa Zeyd Muhammed'in oğlu diyorlardı. Bunları tanıdın mı dedi. Çocuk baktı, tanımaz mı? Bu babam Harise dedi, bu da amcam Kays dedi. Bak bunlar seni yıllarca aramışlar. Ve senin hakkındır, babanın da hakkıdır. Evladını istiyor. Oğlum Zeyd, gidersen seni ayıplamam, kınamam, yanlış da değil, anandır babandır, gidersin. Ama bizim evimizde de kalmak istersen bil ki Muhammed'in evi, bil ki Hatice'nin evi senin evindir evladım. Babasına baktı, Resulullah'a baktı. Dedi ki, baba dedi, Var git anneme selam söyle. Oğlum, annen senin ardından hiçbir çocuğunu öpmedi. Kusur onda olduğu için çok üzüldü, yandı, kavruldu oğlum. Annen ağlamaktan iki gözü kör oldu. Seni bekliyor annen. Hazreti Zeyd, ben anama, köyüme ziyarete size geleceğim dedi. Ama anneme selam söyle. Ben babasını görür görmez Muhammed'in evini bıraktı da gitti dedirtmem dedi. Biliyor musun baba dedi. Ben 8 yaşında çocuktum. Bir hayvan satar gibi beni pazarda sattılar. Beni alan hakim halasına hediye etti, Hatice'ye. Bu ona hizmet etsin. Kocası ayrılmış Hatice'nin, dul bir kadın, eve böyle güvenilir erkek çocuk faydalı olur. Kadınların gidemediği yere göndermeye faydalı olur. Hakikaten faydalı oldu Zeyd. Ah keşke Zeyd'in hayatını bir konuşsak. Hazreti Zeyd, baba dedi, var git dedi. Ben babasını görünce gitti dedirttirmem dedi. Biliyor musun bu Mekke şehrinde insanlar bir sülale bir sülaleye hava atmak için sokak ortasında köpek döver gibi çocukları döverler. Biliyor musun baba dedi. Ben şu eve geldiğim günden beri bir defa tokat yemedim dedi. Beni bir kere dövmediler dedi. Bırak dövmeyi, bana bağırarak kalbime korku dolduracak kadar yüksek sesle bağırarak bile konuşmadılar. Sen olsan babanı görünce böyle iyi insanları bırakır gider miydin dedi. Hazreti Peygamber yaşantısıyla örnek olmuş. Kur'an gelmeden, kitap gelmeden bir örnek insan Hazreti Muhammed. Zeki bir çocuk Hazreti Zeyd. Sonra babasına dedi ki baba bak bu Mekke'de köleler evin adamıyla yemek yemez. Kibirlenir, kendilerini insan sayarlar. Köleler hayvanlarla eşittir. Kölelerin yemekleri hayvanların yemlerinin yanına konur. Köle ne yiyecekse evin artığı onu hayvanların yanına korlar yemlerinin. Develerle, atlarla, eşeklerle biz aynı yerde yemek yeriz. Vallahi ben şu Hatice'nin evine geldiğim günden beri, şu Hazreti Muhammed'i tanıdığımdan beri, vallahi baba dedi, kendi çocuklarıyla beraber aynı sofraya oturtturdular. Beni hiç kendilerinden ayırmadılar. Şimdi adam bir yere müdür oluyor, şoförü onun masasına oturması suç sayılıyor. Krallıklar kurduk İslam'ın içine. Saltanatlar kurduk. Kimimiz din adına, Dini bir hüviyete büründük. Televizyon hocası olduk, hacı olduk, hoca olduk, müftü olduk, şeyh olduk, bir şey olduk. Odacımız bizimle aynı sofraya oturacak, öyle mi? Krallıklar kurduk. Hele genel müdürsen, bakansan, oho, uzaktan selam veren bayram ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.